Arkadaşlar, Cat altı uç nasıl yapılır? R J kırk beş soket. Öncelikle pensemizin orta bölümündeki kısımdan bunun dış kılıfını kesiyoruz. Gördüğünüz gibi burada kahverengi, yeşil, turuncu, beyaz ve mavi uçlar var. Ve şu kısımları buradan öncelikle plastik ve ip olan kısmı buradan ayırıyoruz. Bunun renk dizilimi şu şekilde. Bunu internetteki kaynaklardan da bulabilirsiniz. Turuncu, beyaz, turuncu. yüz megabit bağlantı için bu dizilimi kullanmanız gerekiyor. Yeşil, beyaz, bu dünyada bir standart diziliş. Mavi, mavi, beyaz, yeşil, kahverengi, beyaz ve kahverengi olarak bunları diziyorsunuz. Sonra bunları düzeltmek için buradan sıfırlıyorum. Şimdi yeni R J altı soketlerde şöyle bir özellik var. Bunun pensesi ayrı tabii ki. Hata yapmamanız için uçlar buradaki uç kısımdan çıkıyor. Ve, e, diğer penseyle kestiğinizde aynı zamanda fazlalık olan uçları da kesiyor. R J Cat altı Cat beş soket basımı da bu şekilde.